Mutlu Akademi kanalından herkese sevgiler, selamlar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda 7. sınıf Türkçe ders kitabımızın Finlandiya'dan dinleme metnimizin etkinliklerini birlikte cevaplayacağız. Konu anlatımını yapacağız arkadaşlar. Etkinliklerimizde öncelikle kendimiz yapıyoruz. Varsa hatalarımız, eksiklerimiz, anlamadığımız noktalar videomuzdan faydalanabilirsiniz arkadaşlar. Hazırlık çalışmasına bakıyoruz öncelikle. En son gezdiğiniz yere ait gözlemlerinizi maddeler halinde defterinize not alınız demiş arkadaşlar. Bursa'ya ait gözlemlerim, tarihi yapılar, Osmanlı'nın ilk başkenti olduğu için Ulu Camii, Yeşil Türbe ve Osman Gazi Türbesi gibi önemli yapılar var. Doğal güzellikleri arkadaşlar bakıyorum şöyle, bunları da işaretleyeyim. Tarihi yapılarını saydım. Doğal güzellikler. Uludağ şehrin en önemli doğal kaynaklarından biri, alanlarından biri. Kış turizmi ve doğa yürüyüşleri için ideal. Lezzetli yemekleri var tabii ki arkadaşlar, değil mi? İskender kebabı meşhurdur. Kestane şekeri ve cantık gibi yöresel lezzetleri çok meşhurdur. Kaplıcaları vardır ayrıca. Çekirge bölgesinde birçok şifalı kaplıcası bulunuyor arkadaşlar. En son gezdiğim yeri bu şekilde tanıtmış oldum arkadaşlar. Sizler de gezdiğiniz yerin işte nedir? Tarihi yapıları, doğal güzellikleri, lezzetli yemekleri, kaplıcaları varsa veya buna benzer tarihi yerleri anlatabilirsiniz. Evet. Birinci etkinlikte metinde geçen bazı sözcüklerin anlamları verilmiştir. Metni dinlemeden önce bu anlamları okuyunuz ve metni dinlerken bu sözcükleri tahmin etmeye çalışınız demiş arkadaşlar. Tabii öncelikle metni dinleyerek bu etkinliği yapıyorsunuz arkadaşlar. Bizler de sizler için ne yaptık? Bunları hazırladık. Birlikte bakalım. Aşağıda metinde geçen bazı kelime ve kelime gruplarının harfleri eksik verilmiştir. Bunların neler olduğunu verilen anlamlarını yola çıkarak tahmin ediniz demiş arkadaşlar. Evet, bir yere süsleme amacıyla verilen düzen arkadaşlar. Buna ne diyoruz? Dekor diyoruz. Şöyle yazalım. Dekor. Bulamadığımızda arkadaşlar ne yaparız? Buradan kelimeyi alıp TDK Türkçe sözlükten bakabiliriz. Kaba işlenmiş, bağsız, konçsuz ayakkabı demiş arkadaşlar. Buna da ne deriz? Kundura deriz. Kundura. Evet, fikir, sanat ve endüstri alanlarında çok büyük bir gelişme göstermiş olan uygar demiş. Buna da medeni diyoruz arkadaşlar. Eğlenceli, hafif konulu, içinde bestesiz konuşmalar bulunan sahne eseri. Burayı da kenara da yazdık arkadaşlar. Operet diyoruz buna da. Operet. Evet, çeşitli dans ve oyunlardan oluşmuş zengin görünümlü sahne gösterisi. Buna da arkadaşlar revü diyoruz. Eğitim, görgü arkadaşlar. Arkadaşlar buna ne deriz?
Terbiye deriz. Şöyle yazalım. Terbiye. Milletle ilgili demiş arkadaşlar. Buna da ulusal deriz. Ulusal. Evet. İkinci etkinliğe geldik arkadaşlar. Aşağıdaki soruları dinlediğiniz metne göre cevaplayınız diye belirtmiş. Bakalım sorularımıza. Yazar Helsinki'nin hangi yönlerini beğenmektedir? Yazar Helsinki'deki binaların yeşil dekore edilmesini, park ve bahçelerin eksik olmamasını, ağaçların ve yolların altında beyaz renkli kanepeler olmasını beğenmiştir. Yazar kundura boyacısına neden şaşırmaktadır? Yazar kundura boyacısının kıyafetlerinin ve dizinin temiz, ayakkabısının boyalı ve kitap okumasına şaşırmaktadır. Yazarın yollarda karşılaştığı öğrencilere imrenmesinin nedeni nedir demiş. Öğrencilerin ağırbaşlı davranışları yazarın öğrencilere imrenmesine neden olmuştur. Yazar Finlandiya'da gördüğü kimselerin, mekanların ve şehirlerin hangi ortak yönüne vurgu yapmaktadır? Yazar bu yolla okura hangi dersi vermeyi amaçlamaktadır demiş. Yazar Finlandiya'da gördüğü her şeyin terbiyesine, titizliğine ve temizliğine değinmiştir. Yazar bu şekilde okuyucunun temiz ve terbiyeli olmasının ne kadar önemli bir tutum olduğunu anlatmak istemiştir diyebiliriz arkadaşlar. Evet. İkinci etkinliğimizi tamamladık. Hemen üçüncü etkinliğimize bakalım. Yazarın Finlandiya'da gezdiği yerlerin ve bulunduğu mekanların yanına onay işareti koyunuz demiş arkadaşlar. Evet, nereye gezmiştir? Helsinki'yi gezmiştir. Tramvay, evet, Brunns Park, lokanta, otel, ada ve İskandinavya ve vapur olarak ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, dördüncü etkinliğimizdeyiz. Aşağıda dinlediğimiz metinde alınan bazı cümleler yer almaktadır. Bu cümlelerdeki düşünceyi geliştirme yollarından hangisini kullandığını eşleştirerek belirtiniz demiş arkadaşlar. Bakalım düşünceyi geliştirme yollarından karşılaştırma verilmiş bizlere, tanımlama verilmiş, benzetme verilmiş, örneklendirme verilmiş. Buralarda iş gören genç kızlar öyle şık, öyle temiz, öyle terbiyeli ki en iyi yetişmiş ev kızları da bu kadar olabilir demiş arkadaşlar. Buradaki ne yapmış? Genç kızların nasıl olduğunu örneklerle açıklamış. Bindiğimiz vapur beyaz bir martı gibi. Gibi ifadesinden neyi anlıyorum arkadaşlar? Benzetme olduğunu anlıyorum. Helsinki'yi dolaşıyoruz. Burası bir şehir değil, bir çiçek bahçesi. Burada da yine ne yapmışlar arkadaşlar? Buranın ne olduğunu, bir çiçek bahçesi gibi olduğunu Benzetme yaptığını anlıyorum arkadaşlar. Helsinki'yi dolaşıyoruz. Burası bir şehir değil. Ne demiştik? Bindiğimiz vapur martı gibi benzetme demiştik. Buralarda iş gören genç kızlar öyle şık, öyle temiz, terbiyeli ev kızları da bu kadar olabilir. Bakın ne yapmış? Bir karşılaştırma yapmış arkadaşlar burada. Evet, burada Helsinki duruşu, burası bir şehir değil, bir çiçek bahçesi gibi bir örnek vermiş. Örneklendirme yapılmış. Aynı zamanda yine çiçek bahçesi bir şey değil, bir çiçek bahçesi olarak benzetmede yapılmış diyebiliriz arkadaşlar. Evet, 5. etkinliğimizle devam ediyoruz. Dinlediğiniz metinden alınan aşağıda yer alan cümlelerdeki örtülü yani gizlenmiş anlamları tespit edip noktalı yerlere yazınız demiş. Bunlar da terbiyeli birer ev kızı demiş. Dışarıda başıboş gezen bir insandan çok evinde duran, ev işleriyle ilgilenen bir insan anlamı çıkarabiliriz. Oraları da düzgün, temiz, yani her yerin derli toplu halde olması, dağınık olmaması anlamı çıkarıyoruz. Gizli anlam. Orayı bir daha görebilmek içimden en büyük istek oldu. Karşılaştığı ve aklında kalan güzellikleri tekrar görmeyi diliyor. Önlerine taktıkları şık, pırıl pırıl keten önlükler bile insanı kendisinden çekiyor. Temiz ve ilgi çekici renklere sahip önlüklerin insanlar tarafından daha çok beğenilmesi. İskandinavya'ya geçmek üzere yine o temiz trenlerle Abo limanına gittik diyor. Trenlerin normalin aksine daha temiz olması ne yapılmış arkadaşlar? Burada gizli anlam olarak ifade edilmiş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, devam edelim arkadaşlar diğer etkinliğimiz ile. Evet, şöyle bakalım. Altıncı etkinlik. Dinlediğiniz metinde bulunan yukarıdaki bölümde anlatım biçimlerinden hangileri kullanılmıştır? Bulduğunuz anlatım biçimlerine paragraftaki hangi cümlelere dayanarak gösterebiliriz? Açıklayınız demiş. Bizler burada arkadaşlar bakın betimleyici, açıklayıcı ve öyküleyici anlatım yapılmıştır. Cümleleri de işaretledik. Şöyle bakalım. Tramvay bizi uzak yollardan dolaştırdı. Helsinki'nin arka geri yerlerinden geçtik diyor arkadaşlar. Ne yapmış burada? Açıklama yapmış. Oralarda düzgün, temiz, az derin kayalık bir suyun üzerine kurulmuş uzun tahta köprüden geçerek bir adaya çıktık demiş. Bu da arkadaşlar ne yapmış? Bir betimleme yapmış. Oranın durumunu açıklamış. Yeşil taze dallardan henüz dinmiş bir yağmurun son damlaları serpiliyor. Dört yanda uzayıp giden ağaçlık yolların bitiminde beyazlar giymiş gençler görünüyor. Bahçelerden dağılan kuş sesleri adaya bir musiki rüyası yaşatıyor. En yüksek bir yapı zevkiyle kurulmuş köşklerin balkonlarından renk renk çiçekler uzanmış. Çiçek toprak kokusundan, renkten ve sesten başım döndü. Şiirin, güzelliğin en gerçek ülkesine varmış gibi ürperdim. Ruhum sanki göklerden boşalan temiz bir suyla yıkandı. Bu toprak göğsünde yaşayan herkesin toprağı. Bu yollar, bu parklar her Finlinin kendi yolu, kendi bahçesi. Adayı en kimsesiz köşelerine, kıyılarına kadar gezdik, dolaştık şeklinde de arkadaşlar burada ne yapıldığını anlıyoruz. Evet, şöyle baktığımda öyküleyici bir anlatım yapıldığını ne yapıyoruz? Anlıyoruz arkadaşlar. Evet, devam edelim.
Dinlediğiniz metinden alınan yukarıdaki bölümde anlatım biçimlerinden hangileri kullanılmıştır? Bulduğunuz anlatım biçimlerini paragraftaki hangi cümlelerden dayanarak olarak gösterebiliriz? Açıklayınız demiş. Aynen arkadaşlar, yukarıda yaptığımız etkinlik gibi bunu da ne yapmış olduk? Yapmış olduk arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Şu dördüncü etkinlikte bir evet, şurada arkadaşlar örneklendirme yerine hani benzetme de olur demiştim. Burayı yine benzetme olarak ifade etmek istiyorum. Burada da her ikisinde de benzetme yapılmıştır diyelim. En son gezdiğiniz yere ait gözlemlerinizi anlatan bir gezi yazısı yazınız demiş arkadaşlar. Evet. Geçtiğimiz günlerde Bursa'yı ziyaret ettim ve bu şehir beni gerçekten büyüledi. Osmanlı'nın ilk başkenti olması nedeniyle tarihi yapıları her köşede kendini hissettiriyor. Ulu Cami'nin ihtişamı, Yeşil Türbe'nin zarafeti ve Osman Gazi Türbesi'nin manevi atmosferi etkileyici. Bursa'nın doğası da en az tarihi kadar güzeldi. Uludağ hem kış turizmi hem de doğa yürüyüşleri için harika bir yer. Şehrin içinde ise birçok yeşil alan ve park bulunuyor. Ayrıca Bursa'nın termal sularıyla ünlü olduğunu öğrendim ve Çekirge'deki kaplıcalara uğradım. Gezim sırasında Bursa'nın meşhur lezzetlerini tatmadan dönmedim. İskender kebabı gerçekten dillere destandı. Yanında kestane şekeri de tatlı bir mola oldu. Bursa hem tarihi hem doğası hem de mutfağıyla keşfedilmeye değer bir şehir. Buradan güzel anılarla döndüm ve herkese Bursa'yı görmesini tavsiye ederim diyebiliriz arkadaşlar. Geldik 8. etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde yer alan fiillerin aldığı kipi ve anlam olarak kastettiği kipi bulunuz. Yani hangi kipi almış ama kastedilen kip hangisi olarak bakıyoruz. Cümle, anlam olarak kastedilen kip, biçim olarak kullanılan kip. Gelecek yıl 7. sınıfa başlıyorum. Burada yor eki var ise arkadaşlar nedir? Bakın yor şimdiki zaman değil mi? Bakın şimdiki zaman vermiş. Ama ne diyor? Bak gelecek yıl 7. sınıfa başlıyorum. Yani başlayacağım aslında değil mi? Başlayacağımı kastediyor. Yani gelecek zamanı kastediyor. Bu şekilde anladıysak hemen hızlıca etkinliklerimize bakıyorum. Ah, şimdiki aklım olacak. Burada ne yapılmış arkadaşlar? Gelecek zaman olmuş. Şimdiki aklım olacak deyip ne yapıyor? Anlam olarak geçmiş zamanı işaret ediyor. Keloğlan bir gün sultanın yanına varır. Evet, varmış veya vardı. Geniş zaman, geçmiş zaman ifade edilmiş. Kalan ödevlerimi misafir gittikten sonra yaparım. Burada ne var arkadaşlar? Geniş zaman var ama misafirler gittikten sonra yapacağım diye anlam olarak gelecek zaman kastedilmiş. Önümüzdeki hafta bütün otel boşalır. Geniş zaman ama önümüzdeki hafta bu olay gerçekleşeceği için gelecek zaman. Yaz aylarında bu tatil köyüne komşu ülkelerden turistler geliyor. Yor eki şimdiki zaman ama yaz aylarında gelir. Geniş zaman ifade edilmiş.
Ülkenin gençleri her zaman bize ümit veriyor. Yine yoraki şimdiki zaman arkadaşlar. Bu da geniş zamanda verir anlamında kullanılmış. Dedemler yıllar önce Aydın tarafına göç eder. Burada da geniş zaman kullanılmış. Yani geç etmişler, göç etmişler geçmiş zaman ifade edilmiş anlam olarak kastedilmiş. Her gün düzenli spor yapıyor. Yoraki neydi arkadaşlar? Şimdiki zaman. Yani biçim olarak şimdiki zaman kullanılmış ama her gün düzenli spor yapar anlamı vardır geniş zaman. Birazdan vapur limana yanaşır. Geniş zaman. Evet, birazdan dedi, yani daha vapur yanaşmadıysa gelecekte bir zamanda yanaşacak şeklinde anlam çıkarabiliriz arkadaşlar. Evet, varsa hatalarınızı düzeltmeyi unutmayınız. 10. etkinlikteyiz. Sevimli bir çocuk sırtında kabanla bakmakta sararan yapraklara merakla. Yukarıda bir fotoğraftan yola çıkararak yazılmış iki dize yer almaktadır. Siz de beğendiğiniz bir anın fotoğrafını çekip onu anlatan iki dizelik bir şiir yazınız demiş arkadaşlar. Evet, fotoğraf ve şiirlerinizi sınıf panosunda paylaşabilirsiniz diye de belirtmiş arkadaşlar. Biz şöyle bir fotoğrafı burada paylaştık. Bununla ilgili de kar ile ilgili bir şuradaki resimden buradaki şiir yazılmış. Sizler de bu şekilde bir resim bularak buna bir şiir yazıp sınıfınızda paylaşabilirsiniz. Hemen şiirimize bakalım arkadaşlar. Kardan adam gülümsüyor çocuklarla bir arada. Neşeyle düşer kar taneleri beyaz bir masalda. Kendiniz de bir fotoğraf çekebilirsiniz arkadaşlar. Özellikle kış ayındayız. Varsa kar fotoğrafı, böyle fotoğraf çekip karla ilgili güzel bir şiir de paylaşabilirsiniz. Bunu da sınıf panonuzda arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, 7. sınıf Finlandiya'dan metnimizin etkinliklerini bu videomuz ile sizlerle birlikte cevaplamış, konu anlatımını yapmış olduk arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.